Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimil kerim. Kıymetli seyircilerimiz, Kur'an-ı Hakim'de Adem Aleyhisselam Efendimizle birlikte başlayan beşeriyetin maddi yönüyle insanlığın hayatını, kendimizin hayatını anlatmaya, özetlemeye, ibret almaya devam ediyoruz efendim. Daha önce bir dersimizde hatırlattık ve işledik. Allahu Azimuşşan hepimizden, ruhlarımızdan Adem Aleyhisselam Efendimizin zürriyetinden gelecek olan bütün peygamberler, salihler, alimler, müminler ve kafirler de dahil olmak üzere bütün beşeriyetten misak almıştı, söz almıştı. Elest bezmi dediğimiz Mevlamızın ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorup ruhlarımızla bizlerin de galu bela şehitne diyerek evet ya Rabbim sen bizim Rabbimizsin, şahit olduk, azametini, kudretini, rahmetini gördük ya Rabbim diyerek teslimiyet göstermiştik. Allah'ımıza hamdolsun, orada ruhumuzun verdiği bu sözü tutmak ve yerine getirmek ve şereflenmek üzere Cenab-ı Hak bizleri dünya iklimine bu zaman diliminde getirdi. Diğer insanların kendi zamanlarında peygamberlerine tabi olarak veya olmayarak imtihanları, sözlerini tutup tutmadıkları ortaya çıktı ve onlar ebediyet alemine intikal ettiler. Şu anda bizler bu meydanda o sözün gereğini, vefasını yapmak üzere, bir de kulluğun safasını bulmak üzere ne şerefli bir şey ki Mevlamız hem ruh alemi hem beden alemi, bütün alemler yönüyle o iki alemin terkibi olan şu vücudumuza vazife-i asliye olarak, yaratılış gayemiz olarak marifetini, muhabbetini ve güzel dostluğunu bize bahşetmiştir, emretmiştir, bahşetmiştir. Bu bir şereften ibarettir, ikramdır, ihsandır, zorlama değildir. Kardeşler, bu sözümüzü ve ahdimizi hatırlattıktan sonra bir ince hakikat daha var ki Allahu Azimuşşan peygamberleriyle de ayrıca sözleşme yapmıştır. Ali İmran suresinde zikredilen bir ayet üzerinde bu hakikati ve bize bakan yönünü hatırlatmaya çalışacağız. Mevlamız Celle Şanuhu bu ayette buyuruyor, Bismillah, ve iz ahazallahu misaqan nebiyyine lema ateytukum min kitabin ve hikmetin summa ca'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum letu'minunne bih ve letensurunne qâle eakrartum ve ahaztum ala zâlikum isri قَالُوا أَقْرَرْنَا İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Mevlamız buyuruyor, sahibimiz Allah, Rahman olan Mevlamız, bir zaman hatırla onu ve ümmetine de hatırlat manası var. Allah peygamberlerden şöyle bir söz aldı. Ne zaman size kendisine kitap verdiğimiz, hikmet verdiğimiz bir peygamber sizden sonra gelirse, sizi tasdik eden, sizinle birlikte olan hak dini, ilahi vahyi tasdik eden bir peygamber gelirse, ona iman ederek, tasdik ederek destekleyeceksiniz. İman edeceksiniz ve onu destekleyeceksiniz. Bu sözümü aldınız mı? Bunu kabul ettiniz mi buyurdu Mevlamız bütün peygamberlere. Onlar da evet ya Rabbim kabul ettik, baş göz üstüne dediler. Mevlamız da şahit olun, sizinle birlikte ben de buna şahidim buyurdu. Kıymetli seyircilerimiz, buradaki incelik alimlerimizin beyanına göre şudur.
Bütün insanları ilgilendiriyor. Bütün beşeriyeti, bütün şu anda mevcut hak din üzere giden müminleri de onun dışında batıl üzere çırpınanları da ilgilendiriyor bu hakikat. Mevlamız ilk peygamber Adem Aleyhisselam'la son peygamber Hatemun Nebiyyin, hepsinin hem imamı hem sonuncusu Muhammed Aleyhisselam Efendimiz arasındaki bütün peygamberlere emretti. Söz aldı. Sizden sonra bir peygamber ben göndereceğim. Siz onun hayatına ulaşırsanız, bak peygamberlik hemen ona tabi olacaksınız. İman edeceksiniz ki bunu da Allah gönderdi, haktır. İman ediyorum, tasdik ediyorum, onun safında olacaksınız. Onu destekleyeceksiniz. Eğer hayatınızda böyle bir peygambere, sonraki peygambere ulaşırsanız ve hepsi de buna evet ya Rabbim öyle yapacağız demişlerdir. Ayrıca ümmetlerine de bu ahdi hatırlatmışlar, onlardan da bu sözü almışlardır. Ve bütün peygamberler, kardeşler, birbirlerini tasdik eden kimselerdir. Hepsi hak çizgidedir. Hepsinin getirdiği dinin asıl adı, yani bir kelimeyle ifade edelim desek, tevhid dinidir. Allah'ın birliğini, azametini ve onun hükümlerini topluca kabul ederek ilan etmeye tevhid dini diyoruz ve ilk peygamber, son peygamber ve onun ümmetinin takip ettiği din tevhid dinidir. Peygamberler arasında bir taassup yoktur. Kimse diğer peygamberle çekişme durumunda, zıtlaşma durumunda değildir. Ve bu hakikat şunu gösteriyor. Hüküm Mevla'nındır. Din O'nundur. Peygamberlik veren O'dur. Onlara itaatı emreden O'dur. Onlara tabi olan Hakk'a tabi oluyor. Mevlasının emrine uyuyor. Allah'ın rızasını buluyor ve şerefleniyor. Sonra hiçbir peygamber akidede, tevhidde, inançta, hükümlerde kısmen değişiklik olmuştur. Onu da Mevlamız yapmıştır. Ama inançta ve tevhidde, Allah'ın birliğini, sıfatlarını tanımada, Peygamberlikte, nübüvvet dediğimiz bu hakikatte, ahirete iman konusunda, kaza ve kadere imanda, bu hükümlerde hiçbir aykırılık, farklılık yoktur. Hepsi aynı hakikati söylemişlerdir. Ve gelecek peygamber onu tasdik etmiştir. Eğer bir peygamber daha sonraki peygamberin hayatına ulaşsaydı aynı sözü söyleyeceklerdi. Nitekim aynı zamanda yaşamış olan Musa Aleyhisselam'la Harun Aleyhisselam efendilerimiz beraberce Cenab-ı Hakk'a davet etmişlerdir. Tevhidi haykırmışlardır ve hepsine Hazreti Ali Efendimizin ve İbn Abbas Efendimizin rivayetine göre şu sözde bütün peygamberlerden alınmıştır. İkinci incelik oluyor bu ayetlerden çıkan. Mevlamız diyor Hazreti Ali Efendimiz, bütün peygamberlerden burada geçen bir peygamber gelir de sizi tasdik eden peygamber, ona iman edeceksiniz dendiği peygamber Muhammed Aleyhisselam'dır demişlerdir. Yani Adem Aleyhisselam Efendimiz'e de Mevlamız ya Adem, mana olarak böyle, ya Adem eğer senden sonra peygamberim, son peygamberim Muhammed Aleyhisselam gelirse o seni tasdik edecek. Sen de onu tasdik edeceksin. Sen de onun peygamber olduğuna iman edeceksin. Onun safına geçeceksin. Onu destekleyeceksin. Bunu hem her peygamberden Rabbimiz söz olarak aldı, hem de diyor onlara emretti ki ümmetlerinize de söyleyin. Eğer Habibim son peygamberim Muhammed Aleyhisselam onların hayatına yetişirse, onlar yaşıyorken o zuhur ederse ona iman edecekler. Onu tasdik edecekler. Ümmetlerinden de her peygamber bu sözü aldı. Tevrat'ta zikredildi. Her peygambere hususuyla zikredildi. İncil'de zikredildi. Ve zaten İsa Aleyhisselam Efendimiz de Kur'an'ın beyanıyla ben benden sonra gelen ismi Ahmet olan peygamberi müjdeliyorum diyerek o tasdikini yapmıştır. Ve peygamberlerin içinde bu muazzam bir tecelli. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam Efendimizin manevi varlığı, yani bedeni saadeti, saadetli bedeni daha sonra yaratılmakla birlikte ruhu saadetleriyle Peygamber Efendimiz daha önceden hem yaratılmış hem peygamberliği ilan edilmişti.
Şu ayeti kerimede bu inceliğe değiniliyor. Bismillah ve iz ehazna minen nebiyyine. Hatırla, Resulüm buyruluyor Cenab-ı Hak. Bismillah ve iz ehazna minen nebiyyine misakahum. Biz peygamberlerden söz aldık. Ve minke, senden söz almıştık. Ve min Nuhin, Nuh'tan, ve İbrahim'e ve Musa ve İsa ibn Meryem. Mevlamız peygamberlerden söz almıştık. Buyurduktan sonra umumi bir söz bu. Senden de söz aldık. Bak ilk olarak senden diye Peygamber Efendimiz'e hitap buyurdu. Sonradan Nuh'tan da söz aldık. İbrahim'den, Musa ve İsa bin Meryem'den. Burada Efendimiz Aleyhisselam'ın ilk olarak zikredilmesinde alimler şu incelik var buyuruyorlar. Rabbul Alemine Cenab-ı Hak hitap buyurunca ben sizin Rabbiniz değil miyim hitabında da böyle, peygamberlerden aldığı sözlerde de böyle. Ne söz Mevlamız almış veya neyi onlara beyan buyurmuşsa ilk tasdik buyuran Efendimiz Aleyhisselam olmuştur. Burada senden ifadesinin her peygamberden önce zikredilmesinde müfessirlerimiz buyuruyorlar ki ayetlerde kardeşler, Peygamber Efendimiz'e soruldu ki Ya Resulallah, siz ne zaman peygamber olarak ilan edildiniz? Ne zaman peygamber oldunuz diye ilk hali sorulduğunda Efendimiz Aleyhisselam buyurmuşlardır. Adem henüz yaratılmamışken, ruhu ile cesedi arasında iken, daha Adem'in ruhu cesedine üflenmemiş iken ben hakikat aleminde, melekut aleminde peygamber olarak ilan edilmiştim buyurulmuştur. Yani Sultanul Enbiya Efendimizin böyle bir özelliği var kardeşler. Şimdi her peygamber birbirini destekleyecek, böyle söz alındı. Her peygamber eğer yetişirlerse Muhammed Aleyhisselam Efendimiz'i desteklemek, ona iman etmekle görevliler ve bu sözü Mevlamıza vermişler. Ümmetlerine de söylemişler. Ne demişler? Hüküm Mevlamızın, tercih Mevlamızın, tecelli Mevla'nın.
O diyor böyle bir sevgiliden bahsediyor. Şimdi mana olarak söylüyoruz. Muhammed Aleyhisselam'dan bahsediyor. Hatemun Nebiyyinden bahsediyor. Son peygamberden bahsediyor. Hepimize imam yapılmış zattan. Eğer ey ümmetlerimiz, biz ve siz ona yetişirsek, Allah'ın emri böyle, bizim de sözümüz böyle, onu destekleyeceğiz, ona iman edeceğiz. Şimdi şöyle bir rivayette vardır. Hazreti Ömer Efendimiz elinde bazı yazılarla Sultanul Enbiya Efendimiz'e geldiler. Yazılar Tevrat'tan alınmış hikmetleri içeren bir takım sözler. Hazreti Ömer Efendimizin tanıdığı bir Yahudi komşusu veya arkadaşı diyelim, onunla görüşmeleri sırasında o demiş ki bak Tevrat'ta böyle hikmetli sözler var diye ona söylemiş, o da hoşuna gitmiş. Onları yazarak Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a geldi. Kendilerine ya Resulallah müsaade buyurursanız ben sizlere Tevrat'tan bazı sözler okumak istiyorum dediler. O anda diyor sahabe, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın o saadetli, o güneşi aydınlatacak yüzlerinde bir değişme oldu. Böyle üzülme ve sinirlenme arası huzursuz oldular. Sahabe dedim ki diyor, ya Ömer, Efendimizin saadetli yüzüne baksana. Neyi tekrar ve ısrar ediyorsun? O zaman hemen anladım diyor, bu sözümden rahatsız olduğunu. Razînâ billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin aleyhisselam nebiyye. Dedim ki ya Resulallah, biz Rab olarak Allah'a razı olduk. Din olarak İslam'a razı olduk. Peygamber olarak da zat-ı alinize Muhammed Aleyhisselam'a razı olduk. Kusurumuz varsa affediniz manasına oldu. O zaman Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki, vallahi eğer Musa hayatta olsaydı bana tabi olmaktan başkası ona helal olmazdı. Siz ehli kitaba ne danışıyorsunuz? Onlara danışmanızla onlar dinlerini bozdular. Ya bir hak olanı onlara uysanız hak bir şeyi yalanlamış olacaksınız. Onu yaptılar çünkü. Yahut da batıl bir şeyi, Allah'ın razı olmadığı batıl bir şeyi desteklemiş, tasdik etmiş olacaksınız.
Diğer hadiste Musa ve İsa aleyhisselam eğer ikisi de hayatta olsaydı bana tabi olmaktan başka onlara helal olmazdı. Allah'ın muradı budur. Bu ayette de hani eğer onların hayatında Efendimiz'e yetişmiş olsalardı ve ümmetleri yetişti. Ümmetleri ve onlara tabi olduğunu söyleyen Yahudiler, Hristiyanlar yahut öylece yaşayan insanlara Rabbimiz son peygamberine tabi olmayı hepsinden söz olarak aldı ve emretti. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki şerefle, ne güzel bir şeref kardeşler, sizin payınıza peygamber olarak ben düştüm. Hazreti Ömer Efendimiz'e ve bize duyuruyor. Sizin payınıza peygamber olarak ben düştüm, benim payıma da ümmet olarak siz düştünüz. Artık bu paya elbette razıyız. Elhamdülillah. Hepimiz gönül hoşluğu ile. Biz de diyelim ki razıyna billahi rabben, biz Rab olarak Allah'a razı olduk. Ve bil İslami dinen, din olarak İslam'a razı olduk. Ve peygamber olarak Muhammed Aleyhisselam'a razı olduk. Böyle yapmakla bütün peygamberleri tasdik ediyoruz. Bütün peygamberleri. Zaten ayetin devamında de ki ey peygamberim, Ali İmran suresi 84. ayet, Bismillah. Kul âmennâ billahi ve mâ unzile aleyna ve mâ unzile alâ İbrahim ile ahir. De ki ben Allah'a iman ettim, Allah'ın bize indirdiğine iman ettim. İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve onların neslinden gelenlere ve Musa'ya verilene, İsa'ya verilene ve Rablerinden diğer peygamberlere verilenlere iman ettim de. Ve biz peygamberlerin aralarında getirdikleri dinlerde bir ayrım yapmıyoruz. Allah'tan gelenlerin hepsi haktır. Hepsini tasdik ediyoruz. Allah'a teslim oluyoruz. Hakikate teslim oluyoruz. İşte bu bugünkü bütün insanların söyleyeceği sözdür kardeşler. Müminler de, mümin olmayanlar da, İslam'ın içinde olanlar ve dışında olanlara Mevlamız emrediyor ki hepiniz Rabbinizden gelen hakikate, vahye topluca iman edin. Son peygambere indirilene iman edin. Daha önceki peygamberlere indirilenlere iman edin. Hepsini tasdik edin. Hepsini tasdik görevimiz ve son peygambere uyma görevimiz vardır. Bunu yaptıktan sonra her peygamber bizden razı olur. Hepsinin getirdiği hakikati desteklemiş oluruz.
Ve bu destek tevhid dinidir. Allah'ın emridir ve kurtuluş buna bağlıdır. Kim İslam'dan başka bir yol ararsa, şu iman esaslarıyla belirlenen İslam'dan, Mevlamız o ondan kabul edilmeyecektir buyuruyor. Şimdi hiç kimse zorla ve başka bir hile ile yaptığını Mevlasına kabul ettiremez. Buradaki genişliğe aldanıp da bu hakikat dininden, nefsimiz olarak amelinden ve diğerleri de ona girerek şereflenmekten mahrum olmasın. Mevlamız bu sözü kainat çapında almıştır. Habibullah, Hatemun Nebiyyin, Muhammed Aleyhisselam Efendimiz'i peygamberlerin hem sonuncusu hem imamı yapmıştır. Bütün beşeriyeti de ondan sonra gelenleri de ona ümmet olmaya, tabi olmaya davet etmiştir. İnşallah insanlığın bu kervanı içinde bize gelen bu süre ve seyirde biz de Allah'a iman ediyoruz. Resulüne gelen, Resulüyle gelen hakikatlere iman ediyoruz. Rabbimiz imanımızı kabul buyursun. Rabbimiz bizden razı olsun. Razı olacağı halde muvaffak eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun efendim.